As bin Vail kafiri, Peygamberimizin oğlu Hazreti Kasım için de rivayet var. Hazreti Abdullah için de var o rivayet. Tahir veya Tayyip isimleri de var Abdullah'ın. Vefat ettiğinde Betara Muhammed demiş As bin Vail kafir. Veya inne Muhammeden ebter demiş. Muhammed Aleyhisselam artık kökü kesilmiştir. Nesli bitmiştir. Zürriyeti gelmeyecek. Erkek çocukları öldü ya. Çok üzülmüş Peygamberimiz. Allah-u Teala Hazretleri Kevser Sure-i Cellesini inzal buyurmuş. Estağfirullah. İnna a'taynâkel kevser. Ey Habibim, biz sana Kevser'i verdik. Kevser'in on altı manası var tefsirlerde geçen. Birisi de zürriyetinin çokluğu. Hala seyitler, şerifler devam ediyor. Benim birinci damadım da Seyit'tir efendim. Evladı Resul'dendir. Hazreti Seyit Fehim'in torunudur efendim. Diğer bir manası zürriyetinin çokluğu yanında ümmetinin çokluğu. Ümmetinin alimlerinin, müçtehitlerinin çokluğu. Cennette bir nehir. Cennette bir havuz. Havuz-ı Kevser diyoruz değil mi efendim? Sonunda inne şaniyeke vel ebter. Seni kötüleyen ebterin ta kendisidir. Kemikleri bile kalmamıştır keferenin yani. Değil mi efendim? Ama Peygamberimizin zürriyeti bitmemiştir.